Sorunun girişinde devirli ondalık sayılar hakkında bilgi vermiş. Geçiyorum. Yukarıda kısa ve uzun kenar uzunlukları verilen kitapların kısa kenar uzunlukları uzun kenar uzunluklarına oranlanıyor. Elde edilen devirli ondalık gösterimlerde kaç numaralı kitaba ait olanın devreden kısmındaki rakam diğerlerinden daha büyük. Yani oran kuracağız. Yani rasyonel sayı oluşturacağız. Ondalığa çevireceğiz. Çıkan devirliden de devreden kısmı büyük olanı bulacağız. Tamam, hemen ilkiyle başlayalım. Ne diyordu? Bakın. Kısa kenarı uzun kenara oranlayacağız. O zaman kısayı üstte yazacağız. bir ile başlayalım. Neymiş? on üç bölü on sekiz. Ve ondalığa çevirmek için paydayı on, yüz, bin katı yapmam lazım. Olmuyor. O zaman normal bölme işlemi yaparak bulacağız. Yazalım. on üç bölü on sekiz. on üçte on sekiz yok. Bir sıfır koy, bir sıfır koy, virgül koy. yüz otuzda on sekiz yedi kere var sevgili gençler. yedi kere sekiz elli altı, elde var beş, yedi kere bir yedi, bir, beş ekle. Ne kaldı? on iki kaldı. yüz yirmi altı oldu. Çıkarırsam dört. dörtte on sekiz yok. Bir sıfır koy. kırkta on sekiz iki kere var. iki kere on sekiz otuz altı çıkar dört. Yine kırk oldu. Yine iki kere var. Yani bu ifademiz ne oldu? Birinci kitabımızın ifadesi devirli olarak yazdığımızda sıfır virgül yedi iki devrediyor şeklinde oldu. Geçiyorum. İkincide bakın paydamız kısa olacak. on bir payımız on bir, paydamız on beş. on bir bölü on beş ifadesini on yüz bin yine yapamıyoruz. O zaman yine bölme işlemi yapacağız. on bir bölü on beş yazıyorum. Yine sıfır ekleyerek devam edeceğiz. sıfır ekledim, sıfır ekledim. yüz onda on beş yedi kere var sevgili gençler. Çarpalım. yedi kere on yetmiş, otuz beş de oradan yüz beş yapar. Çıkardım, beş kaldı. beşte on beş yok. Bir sıfır koydum. ellide on beş, kırk beşten dolayı üç kere var. üç kere on beş, kırk beş. Çıkardım, yine beş var. elli oldu. Yine üç diye devam edecek. Nokta nokta gidecek. Aynen buradaki gibi. O zaman ikinci kitabımızın devreden sayısı kaç? üç olacak. Yani sıfır virgül yetmiş üç, üç, üç devam ediyor. üç devrediyor diyoruz. Geçiyorum. Bir sonraki kitabımda yine payım on dokuz, kısa kenar, diğeri otuz olacak. Burada da yine payda eşitlemek çok zor olacağından bölme işlemi yapacağız. Evet, işlemler biraz uzun gelmiş olabilir ama çözüm bu şekilde, başka yöntem yok. on dokuzda otuz yok. Bir sıfır koy, bir sıfır koy diyoruz.
Hemen bakalım. yüz doksanda otuz, yüz seksenden dolayı altı kere var. altı kere otuz, yüz seksen. Çıkardım on. onda yok. Bir sıfır koy. yüzde otuz, üç kere var. üç kere on, doksan. Çıkar on kaldı. Yine yok. Bir sıfır koy. Yüzde yine üç kere var. Bakın bu sefer yine üç, üç, üç olarak gidiyor. Bunda nasıl göstereceğiz? sıfır virgül altı, üç, üç devrediyor. Bakın şu ana kadar ne var? Devreden sayılarımız iki, üç ve üç. Dördüncüye geldik. Bu sefer sayılarım on dört bölü yirmi bir olacak. on dört bölü yirmi bir. Burada bölme işlemi yapmadan sadeleştirme yapabiliriz öncelikle. Bakın on dört ile yirmi bir her ikisi de üçün katı olduğu için, yedinin katı olduğu için yediye bölersem iki, yediye bölersem üç olur. Yani iki bölü üçü çevirmek daha kolay. Bunu bölelim. Daha kolay olacak. iki bölü üç yapıyorum. ikide üç yok. Bir sıfır koy, bir sıfır koy. yirmide üç, altı kere var, altı kere üç, on sekiz. Çıkardım iki. ikide yok. yirmide üç, altı kere var, altı kere üç, on sekiz. Çıkardım iki. Bakın hep bu şekilde devam ediyor. altı, altı diye gidecek. O zaman dördüncü kitabımızın devreden sayısı altı. Buradan da baktığınızda dördüncü sayının devreden sayısı altı olduğu için en büyük olanı dört diyoruz. Yani sorumuzun cevabı D şıkkı oluyor. Sorunun girişinde şu bölümde ondalık gösterimlerde yuvarlamadan bahsetmiş. Geçelim bu kısmı. Hatta bir örnek vermiş. Bu sorumuzda bu hesap makinelerinin altlarındaki devirli ondalık gösterimi virgülden sonra en çok kaç basamak yazılabildiği belirtilmiştir. Yani birinci hesap makinesi kullanımında en fazla virgülden sonra beş basamak olabiliyormuş. Diğer kısmı yuvarlıyormuş. Tamam. Aşağıda verilen rasyonel sayılar. Soru cümlemiz burada. Yanında numarası verilen hesap makinesiyle ondalık gösterime çevrilecektir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu dört hesap makinesinin ekranında yazan sayılardan biri değildir? Demek ki bir tanesi uymayacakmış. Hemen ilkiyle başlayalım. Birinci hesap makinemizde iki bölü on bir yapacakmışız. Kaç basamak olacakmış? beş basamak. Önce bir iki bölü on biri hesaplayalım. Paydası on bir olduğu için devirli çıkacak büyük ihtimal. iki bölü on bir yazıyorum. Bölmeye başlayalım. ikide on bir yok. Bir sıfır koy, bir sıfır koy. yirmide on bir. bir kere bir kere on bir, on bir. Çıkardım dokuz. dokuzda on bir yok. sıfır koy. doksanda on bir, sekiz kere var. sekiz kere on bir, seksen sekiz. Çıkardım iki. Bak yine yirmiye döndük. yirmide on bir, bir kere var. bir kere on bir, on bir çıkardım dokuz. Bak bu şekilde devam ediyor. Demek ki bir sekiz, bir sekiz olarak gidecekmiş. Ne diyordu? beş basamak olacak. Ben sayıyı tekrar yazıyorum. Bak sıfır virgül on sekiz, on sekiz, on sekiz, on sekiz diye böyle gidiyor. Fakat biz beş basamak yazabileceğimiz için beşinci basamağa gelip çizeceğim. iki, dört, beş. Buradan çizeceğim. Buradan arkasını sileceğim. Burada yuvarlama yöntemini kullanarak sileceğiz. Bir sonraki sayımız sekiz olduğu için öndeki sayıyı bir arttıracak. Yani sıfır virgül on sekiz, on sekiz, bir değil artık iki olacak. İlk ifademizdeki hesap makinemizdeki değer sıfır virgül on sekiz on sekiz iki olacakmış. Bakıyorum şıklarda var mı? Evet, bakın A şıkkında var. Bu elendi.
Geçiyorum. Bayağı büyük yazdık. Bunları küçük yazalım. İkinci alana geldik. ikide sonra virgülden sonra yedi basamak olacakmış. Bakın burada söylüyor. bir bölü altı sayımız. Hemen yine ondalığa çevirelim. bir bölü altı yazıyorum. birin içinde şu altı. birin içinde altı yok. Bir sıfır koy, bir sıfır koy. onda altı bir kere var. bir kere altı, altı. Çıkardım dört. dörtte yok. kırkta altı, otuz altıdan dolayı altı kere var. altı kere altı, otuz altı. Çıkardım dört. Yine kırk. Demek ki hep altı altı olarak gidiyormuş. Ben bu sayıyı tekrar yazıyorum. sıfır virgül bir, altı, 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 altı. Ne diye? yedi basamak olacağı için biraz fazla yazalım. Nokta nokta gidiyor. Ne diyordu? yedi basamak olacak virgülden sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye geldim. Çizgimi çektim. Bundan sonrasını sileceğim. Bir sonraki sayıya bakıyorum. Bak virgülden sonra, yani keseceğim yerden sonraki sayı altı olduğu için, yani beşten büyük olduğu için yine öndeki sayıyı bir arttıracak. Sayımız sıfır virgül bir, altı, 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 dört, beş, altı. yedinci sayımız artık altı değil yedi olacakmış. Bakıyorum şıklara. Bakın burada bir şıklarımız da var. Bakın B şıkkında var fakat burada bir hata var. Neden? Şurada bir var. Oysa şıklarımıza biri yazmamış. Demek ki bu ifade yanlış diyoruz. Bizi burada kandırmaya çalışmış. Tamam, geçelim. Üçüncüye aslında cevap bulduk ama yine isterseniz üçüncüyü de kontrol edebiliriz. dört bölü dokuz diyor. dört bölü dokuz. Hemen bölme işlemi yapacağız. dört bölü dokuz. Yine mavi alalım. sıfır koy, sıfır koy. kırkta dokuz. dörtten otuz altı, yani dört kere var. dört kere dokuz otuz altı. Çıkar dört. Yine dört oldu. kırkta dört kere var. Demek ki dört dört olarak gidecek. Üçüncü hesap makinemiz virgülden sonra dört basamak diyordu. O zaman sayımız ne olacakmış? sıfır virgül böyle dörtler uzayıp gidecekmiş. Hemen yuvarlama yöntemini kullanalım. Ne demiştik? dört basamak olacak virgülden sonra. bir, iki, üç, dört basamak. Yani şuradan keseceğim. Virgülden sonraki, yani keseceğim yerden sonraki sayı işe yarıyor mu? beşten küçük olduğu için işe yaramıyor. Bu sayımda ne olacak? sıfır virgül dört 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 olacak. Bakın bu da C şıkkında var. Son işlemimizi yaptığımızda, yani şu şekilde göstereyim. Uzatmaya da gerek yok. yedi bölü yirmi ikiyi de aynı şekilde yedi bölü yirmi iki şeklinde bölüp virgülden sonra altı basamak olacak şekilde yuvarlarsanız D şıkkı karşınıza çıkacak. Buradan da cevabın B şıkkı olduğunu göreceksiniz. Yeni dikilen bir fidanın dikildiği andaki ve dikildikten sonraki dört aylık sürede boy uzunluğunun değişim tablosu aşağıda verilmiştir. Bu fidanın desimetre cinsinden boy uzunluğu aşağıdaki sayı doğrusunda işaretlenmiştir. Buna göre hangi aylardaki boy uzunluğunun yeri yanlış gösterilmiştir? Hepsini tek tek bakalım. İlk ay dikildiğinde iki tam bir bölü ikiymiş. Hemen bakalım ilk ay, yani sıfırıncı ay burası.
Bir tam gitmiş, iki tam gitmiş. Sonra iki ile üç arasını ikiye bölmüş, birini almış. Yani bir bölü iki olmuş. iki tam bir bölü iki ifadesi doğru. Tamam, şu kısmı, şu dalgalarımın şu kısmını sileyim. ikiye geliyorum. İlk yani birinci aya geliyorum. üç tam bir bölü sekiz diyor. Yani üç tane tam gidecek. Sonra bir bölü sekiz yani sekize bölüp bir tane alması gerekecek. Bakıyorum. üç tam geldik. üçe kadar geldik. Bakacağım üç ile dört arasında bir, iki, üç, dört, beşe bölmüş birini almış. Oysa bu ne demişti? bire, sekize bölüp birini almıştı demişti. Demek ki birinci aydaki değer yanlış yerde duruyor. Tamam. Yine şu dalgalarımı sileyim. Kafanız karışmasın. Bir sonraki ikinci ay için ne diyor? Bakın üç tam iki bölü beş. Yani üç tane tam gidecek. Sonra beşe bölüp iki tane alacak. Ki az önce görmüştük. Bakın burası beşe bölünmüştü. bir, iki tanesini almış. Yani ikinci aydaki ifade de doğru. Üçüncü aya geliyorum. dört tam bir bölü dört diyor. En son üçteydik. dört tama geldik. Ne yapacak bir bölü dört için? dörde bölüp bir alacak. iki, üç, dörde bölmüş bir almış. Evet, üçüncü ayda doğru. Dördüncü ay beş tane tam gitmiş. Sonra bir, iki, üç, dört, beşe bölmüş. bir, iki, üç almış. üç bölü beş olacak. Oysa dört bölü beş demiş. Bu da yanlış. Yani bir ve dördüncü aylar yanlış. Cevap C şıkkı. Aşağıda Defne'nin rasyonel sayı oluşturmak için kullandığı bazı semboller ve eşleştikleri sayılar verilmiştir. Birbirine bağlanan her şekil çiftinin üstündekini pay, alttakini payda olarak tanımlayacakmışız. Buna göre bir, iki, üç, dört ile numaralandırılmış şekillerin ifade ettiği değerlerin kaç tanesi sayı doğrusunda sıfırın sağında yer alır? Sıfırın sağında demek pozitif demektir. Yani bize pozitif olanların sayısını soruyor. İlk ile başlayalım. Mavi olan üçgenimiz üç. Alttakimiz bakıyoruz eksi dört. üç bölü eksi dört. Bakın üç bölü eksi dördü nasıl yazabiliyorduk? Eksiyi buraya ortaya da alabiliyorduk. Eksi üç bölü dörtten birincisinin negatif olduğunu bulduk. İkincisi karemiz dört. Alttaki şeklimiz beşgenimiz eksi altı. Yine aynı mantık. Bakın eksi dört bölü altıdan yine bu da negatiftir. Bir sonraki beşgenimiz beş. Alttaki üçgenimiz eksi üç. Yine bu ortaya alınabilir. Eksi beş bölü üçten yine bu da negatiftir. Sonuncuya geldik. Bakıyoruz karemiz dört. Üçgenimiz üç. dört bölü üç ifadesi pozitiftir diyoruz. Yani baktığınızda bir tane pozitif vardır. Sorunun cevabı A şıkkı. Elif kare şeklindeki eş kartonlarla aşağıdaki modelleri oluşturuyor. Birinci modeldeki sarı kart sayısı pay, yani bu pay. İkincisinde payda olarak tanımlayacakmışız. Yukarıdaki modellerde oluşturan rasyonel sayı, bak burada iki tane sarı, burada üç tane olduğu için iki bölü üçtür diyor. Buna göre Elif aşağıdakilerden hangisiyle bir rasyonel sayı tanımlayamaz diyor. Hemen bakalım. Payımız bir, paydamız üç tane pembe var üç. Yani bir bölü üç. bir bölü üç bir rasyonel sayı mı? Evet, bu olur.
B şıkkı. Bakın payımızda hiç sarı yok. Yani sıfır. Paydamız sadece bir tane pembe. sıfır bölü bir değer olarak sıfır eşittir. sıfır da bir rasyonel sayıdır. Olur. C şıkkı iki tane sarı var. Pay iki. iki tane de pembe var. Payda da iki. iki bölü iki de bir rasyonel sayıdır diyoruz. D şıkkına geldiğimizde üç tane sarı var. Payımız üç. Paydamız hiç yok. Bakın sıfır. Rasyonel sayı tanımını hatırlayın. A bölü B şeklinde yazılabilen fakat B'nin sıfır olmadığı durumlara demiştik. Yani B sıfır olamaz. Paydası sıfır olamaz diyoruz. Bu da rasyonel sayının tanımından dolayı D şıkkı rasyonel sayı değildir diyoruz. Bir matematik uygulamasındaki daire ve üçgen işlemlerinin içine yazılan sayılarda yapılacak değişiklikler aşağıda verilmiştir. Daire için içine yazılan rasyonel sayının pay değerini iki azaltıp payda değerini bir arttırır diyor. Kare için, üçgen için ise yazılan rasyonel sayının pay değerini üç azaltıyor, paydasını bir arttırıyormuş. Sayı doğrusunda eksi iki ile eksi bir arasında eş parçalara ayrılmıştır. Sayı doğrusundaki k sayısı bileşik kesire çevirdikten sonra sırayla yuvarlak, daire ve üçgen işlemleri uygulanıyor. Buna göre işlemler sonucu oluşan rasyonel sayı hangi iki tam sayı arasında olabilir diyor. Öncelikle şu k sayısını bir bulalım birlikte. Bakın k nerede? Sıfırdan yola çıkarak gidiyorduk. Bir tane tam gitmiş, yani eksi bir tam. Sonra eksi bir ile eksi iki arasını bir, iki, üç, dörde bölmüş. Paydası dört. bir, iki, üç tane gitmiş. Payımız üç. Eksi bir tam üç bölü dört olduğunu buluyoruz. Şimdi bunu da bileşik kesire çevireceğiz. Eksimi yazıyorum. Çizgimi çekiyorum. dört kere bir dört, üç ekle yedi. Eksi yedi bölü dört ifadesine ulaşıyoruz. Tamam. Bundan sonra önce daire, sonra üçgen adımlarını uygulayacağız. Aşağıya alayım. Burada birlikte yapalım bakın. Bunu daha iyi işlem yapamak için ben şu şekilde yazacağım. Eksi yedi bölü dört şeklinde yazacağım. Böyle yazmama bir sakınca yok. Başlıyorum. Yuvarlak işlemini, yani daire işlemini uygulayacağım. Dairemizi uygulayalım. Daire ne diyordu? Payını iki azalt. Yani üst tarafı eksi iki yap. Alt tarafı artı bir yap. Hemen uygulayalım. Ben bu eksi yediyi iki azaltırsam ne olur? Eksi dokuz olur. dördü bir arttırırsam beş olur. Tamam. İlk ifademizi bulduk. Şimdi üçgeni uygulayalım. Üçgen ne diyordu? Hatırlayalım. üç azalt diyordu yukarıyı. Aşağıyı iki arttır diyordu. Artı iki. Hemen uygulayalım. Eksi dokuzu üç azaltırsam eksi on iki olur. beşi iki arttırırsam yedi olur. Tamam. Şimdi eksi on iki bölü yedinin nerede olduğunu bulacağız. Eşittir diyorum. Eksi on ikide yedi. Bakalım hemen. Nerededir? Eksi on ikide yedi bir kere var. Eksi bir tam. Geriye beş kaldı. Eksi bir tam beş bölü yedi oldu. Bakın yine eksi bir tam gitti. Şurada sayı doğrusunda. Hatta kendim çizeyim. Şurada göstereyim daha iyi anlasın. sıfır var. Eksi bir var. Eksi iki var. Ne diyor bana? Bir tane tam git. Eksi yönde. Sonra da beş bölü diye yedi yap. Yani şurada bir yere denk gelecek. Yine eksi bir ile eksi iki arasında oluyormuş. Cevabımız B şıkkı.
Derin aşağıdaki metal çubuğa asılı kartlara bazı rasyonel sayılar yazmıştır. Derin arkadaşı Hayri'den kartlara yazılı rasyonel sayıların ondalık gösterimle ifade etmesini istemiştir. Hayri'nin yazdığı ondalık gösterimler aşağıda verilmiş. Buna göre Hayri'nin yazdığı yukarıdaki ifadelerden hangisinde her iki gösterimde ondalık gösterim doğru verilmiştir? Bakın birde K ile L var, ikide M ile N var, üçte de P ile R var. Hepsini tek tek test edeceğiz ve denetleyeceğiz. K ile başlayalım. K üç bölü sekizmiş. yüz yirmi beş ile genişletmiş. Çünkü paydayı yüz yapıyoruz. Çarptığımızda üç yüz yetmiş beş bölü bin yapıyor. Doğru. Buraya kadar sıkıntı yok. Bakın burada binin sonunda üç basamak, üç tane sıfır olduğu için virgülden sonra üç sıfır olmak zorunda. üç basamak olmak zorunda. Yani ben bunu yazdığımda sıfır üç yüz yetmiş beş yapmam gerekirken üç yetmiş beş yapmış. Yani K yanlış. Zaten her ikisi doğru olsun dediği için buradan direkt biri eleyebilirsiniz. Ama yine de L'ye bakalım. Önce bileşiğe çevirmiş yedi bölü dört doğru. Sonra yirmi beş ile genişletmiş. yirmi beş kere yedi yüz yetmiş beş yapar. Bu zaten buradan kaybetti. Bu da gitti. ikiye geldik. sekiz kere iki on altı, beş ekle yirmi bir bölü sekiz tamam. Sonra çarpacak. Bakalım doğru mu çarpmış? yüz yirmi beş çarpı yirmi bir yapıyorum. bir kere yüz yirmi beş yüz yirmi beş. iki ile çarp iki yüz elli. Toplarsak beş, iki, altı, iki. iki bin altı yüz yirmi beş bölü bin tamam. üç basamak var. Virgülden sonra üç basamak olacak. iki virgül altı yüz yirmi beş bu ifade doğru. Yana geliyorum. üç kere on otuz, otuz yedi bölü on olarak yazdı. Bunu da çevirirsem üç virgül yedi yapar. Evet, bu ifade de doğru. Yani ikinci de her iki ifade de doğru oldu. Bunu doğru kabul ediyoruz. Üçüncü ifadeye bakalım. P için beş kere iki on, bir ekle on bir yaptı. on bir bölü iki. Bunu beş ile çarpıp ne yapalım? Paydasını on yapalım. Ne yapar? elli beş bölü on yapar. Bu da beş virgül beş yapar. Bu ifade de doğru. P de doğru. R de doğru olsa bunu da alabiliriz. R'ye bakıyorum. beş kere altı otuz, otuz dört bölü beş yaptı. Tamam. Sonra iki ile genişletti. iki kere otuz dört altmış sekizdir. altmış dokuz değil. Buradan yandı. Evet, ne oldu? Bakın sadece yalnızca ikide her ikisi doğru oldu. Sorumuzun cevabı B şıkkı diyoruz. Aşağıda eş dilimlerle bölünmüş bir pasta ve pastayı kendi aralarında paylaşan üç arkadaşın aldıkları pasta miktarı verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu üç arkadaşın herhangi birinin aldığı pasta miktarının pastanın kaçta kaçı olduğunu belirten kesre karşılık gelen ondalık gösterimi olamaz diyor. Hemen pastamıza bakalım kaça bölmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölmüş. Tamam. Ferhat ne almış? sekiz parçadan sadece bir tanesini almış. Ferhat diyorum. bir bölü sekiz almış. Bunu ondalığa çevirirken paydasını bin yapabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Eğer sekiz görürseniz hep aynı yöntemi kullanıyorsunuz. yüz yirmi beş ile çarpıyorsunuz. O da ne yapıyor? yüz yirmi beş bölü bin yapıyor.
Burada virgülden sonra yani binimizde üç tane sıfır olduğu için burada da virgülden sonra üç basamak olacak. Sayımız yüz yirmi beş. O zaman sıfır virgül yüz yirmi beş bulacağız. Demek ki Ferhat'ın değeri sıfır virgül yüz yirmi beş, yani A şıkkı gitti. Şirin'e geldik. üç parça almış. üç bölü sekiz. Yine yüz yirmi beş ile genişletiyorum. Bu sefer üç ile yüz yirmi beş çarpacağım. üç yüz yetmiş beş yapacak. Paydamız da bindi. sekiz ile çarpınca. Yine üç basamak kayacağım. Yani sıfır virgül üç yüz yetmiş beşe ulaşacağım. B şıkkı da Şirin'e aitmiş. O da gitti. Kerem'in kararı bize cevap verecek. Kerem kaç parça almış? dört. Yani dört bölü sekiz bulduk. Bunu da yine yüz yirmi beş ile çarpabilirsin. Fakat size bir ipucu. dört ile sekiz sadeleştiriyor. Sadeleştirin. bir bölü iki yapar. Artık yüz yirmi beş ile çarpmak yerine direkt beş ile çarparak yeterli olacak beş ile çarpmak. beş kere bir beş, beş kere iki on oldu. Bu da nedir? sıfır virgül beşe eşittir. Yani C şıkkı da Kerem'e aitmiş. D şıkkındaki sıfır virgül altı yüz yirmi beş hiçbirine ait olamaz diyoruz. Cevap D şıkkı. Yukarıda verilen üzerinde sayı yazılı kartlardan herhangi ikisi seçilerek ilk seçilen kartın üzerindeki sayı pay, ikincisi payda olacak şekilde rasyonel sayılar oluşturuyor. Buna göre ifadeler vermiş. İfadelerdeki kart çiftlerinin oluşturduğu rasyonel sayıların ondalık gösteriminden kaç tanesi doğrudur diyor. Bir ile başlayalım. Ne diyor bakın? Kırmızı ve sarı. Yani kırmızı üstte sarı altta olacak. O zaman ne olur? altı yüz bölü sekiz bin olur. Bunu yaparken önce sıfırları sadeleştirirsiniz. iki yukarıdan iki aşağıdan gitti. Elimizde ne kaldı bakın? altı bölü seksen. Bunu da bir daha sadeleştirelim. ikiye böl üç bölü kırk. Bunu bileşiği şimdi ondalığa çevireceğiz. Fakat paydası on yüz bin yapmak çok zor olduğundan ben direkt bölme işlemi yapmak istiyorum. üç bölü kırk yaparak cevabı bulacağız. üçte kırk yok. Bir sıfır koy, bir sıfır koy. otuzda yok. O zaman ne yapacağız? Bir sıfır daha koyduk, bir sıfır daha koyduk. üç yüzde kırk e, kaçtan? iki yüz seksenden yedi kere var. yedi kere kırk, iki yüz seksen. Çıkardım yirmi. yirmide yok. Bir sıfır koy. Bakın virgülden sonra bir sıfır koyunca bir işlem yapmıyoruz. iki yüzde kırk yani ekstra bir sıfır koymuyoruz. iki yüzde kırk beş kere var. beş kere kırk, iki yüz. Evet, bunu bulduk. İlk ifademiz sıfır virgül sıfır yetmiş beş çıktı. Doğru mu bakın? Evet. Birinci ifademiz doğruymuş. Geçiyorum. İkinci ifadede ne demiş bakın? Mavi ve kırmızı. Yani mavi bölü kırmızı on iki bölü altı yüz yapacakmış. Yine sadeleşme yapalım. Her ikisini altıya bölersem burası iki, burası yüz olur. iki bölü yüz. Bir daha sadeleştir ama zaten paydayı amacımız yüz yapmaktı. Burada da ne yapar? Virgülden sonra iki basamak olacak. Yani sıfır virgül sıfır iki yapacak. Hatta bunu da yine maviyle yazalım. Cevaplarımız mavi olsun. sıfır virgül sıfır iki olarak yazılacak. sıfır sıfır iki mi demiş? Evet, bu da doğru.
üçe geliyorum. Ne diyor? Mavi bölü turuncu. üç. Mavi bölü turuncu. on iki bölü beşmiş sevgili gençler. Ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz. Bunu iki ile genişleteceğim. Eğer iki ile genişletirseniz iki kere on iki yirmi dört bölü on yapar. Bunu da ondalığa çevirirseniz virgülden sonra bir basamak olacağı için iki virgül dört olacak. Bakın ne demiş? üç virgül iki demiş. O zaman bu ifade yanlış. Geldik dördüncü ve son ifademize. Onu da burada yapalım. Mavi bölü sarı, yani on iki bölü, bu sefer bayağı büyük bir sayı, sekiz bin yapacakmışız. İlk önce sadeleştirelim. dörde bölelim üç, dörde bölelim iki bin. Bu şimdi tam olarak çıkmıyor. O zaman ne yapacağız? İsterseniz bölme işlemi yapabilirsiniz. Ya da sadeleştirme de yapabilirsiniz. Fark etmez. dörde böldük. Direkt bölme de yapabilirsiniz. Demiş ki sıfır virgül sıfır sıfır on beş çıkacak. Ya da şöyle bir yöntem var sevgili gençler. Biz on yüz bin yapmak zorunda değiliz. Biz bunu on bin de yapabiliriz. O zaman ben bunu beş ile çarpacağım. Çarptığımda ne olacak? beş kere üç yukarısı on beş olacak. Aşağısı beş kere iki binden on bin olacak. Hemen karar vereceğiz. Bakın virgülden sonra, yani sayımızda bir, iki, üç, dört basamak olduğu için virgülden sonra dört basamak olacak şekilde yazacağım. Sayım on beş. O zaman iki tane de sıfır kullanacağım. sıfır, sıfır, on beş. Ne demiş bakın? sıfır, sıfır, on beş. Demek ki bu da doğruymuş. Kaç tanesi doğru dedik? Bakın bir, iki ve dört, yani üç tanesi doğru diyoruz. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Devirli bir ondalık sayı aşağıda verilen yöntem ile rasyonel sayı olarak gösterilir diyor. Mesela on tane vardır. on çarpı yaparsınız. Bir tanesini çıkarırsınız. Her iki tarafta sağdan sola işlem yaparsınız. Sonra cevap çıkar diyor. Buna göre A bir virgül sekiz devrediyor, B iki virgül altı devrediyor olmak üzere A ve B'nin rasyonel sayı olarak gösterilimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu yöntemi kullanarak yapacağız. Hemen başlayalım. bir virgül sekizden ne yapmış? İlk basamağımızda on tane çarpmış. on çarpı bir virgül sekiz devrediyor. Eşittir. Bak bu sekiz olarak gittiği için ne olacak? on sekiz virgül sekiz devrediyor olarak olacak. Bundan bir tane çıkar diyor. Çıkarma işlemi yaparsak on taneden bir tane çıkarırsak ne olur? dokuz tane bir virgül sekiz devrediyor olur. Bu zaten bir virgül sekize eşitti. Burada ayrıca bir çıkarma işlemi yaparsak sekiz devrederler gider. on sekizden bir çıkar. on yedi olur. Buradan da dokuzu karşıya bölme olarak geçirirsek bir virgül sekiz eşittir on yedi bölü dokuz olur diyor. İlk ifademiz yani A harfimizin değeri on yedi bölü dokuz olacakmış. Bakıyorum burada zaten sadece D şıkkında A on yedi bölü dokuz diyor. Ama yine de biz B şıkkımızı da yapalım. Yani iki virgül altıyı da yapalım. on tane iki virgül altı devrediyor eşittir. Ne yapar? altı altı olarak gittiği için yirmi altı virgül altı yine devrediyor olarak kalır.
Bundan bir tane iki üzeri altıyı çıkaracağım. Bu da zaten normal iki virgül altı devrediyor eşittir. Eşittirin bu tarafını çıkarırsam dokuz tane iki virgül altı devrediyor kalır. Diğer tarafında altılar devrediyorlar gider. yirmi altıdan iki çıkarırım. yirmi dört kalır. Yine dokuzu karşıya bölme olarak geçiririm. iki virgül altı devrediyor neye eşit olur? yirmi dört bölü dokuza eşit olur. yirmi dört bölü dokuz şıklarda yok. Bakın B için ne diyor? sekiz bölü üç. Neden diyor? Çünkü sadeleştirmiş. üçe böl sekiz, üçe böl üç. Cevap sekiz bölü üç çıkıyor. B de sağladı. Yani sorumuzun cevabı D şıkkı oluyor.